Aşırı bütçe prosedürü bundan böyle Portekiz'e uygulanmıyor. iki bin dokuz yılından bu yana ekonomik krizle boğuşan Portekiz, Avrupa Birliği tarafından yakın takibe alınmıştı. Avrupa Birliği Portekiz'e yüzde üçün üzerindeki bütçe açığı nedeniyle yaptırım süreci başlatma kararı almıştı. Portekiz Maliye Bakanı zor bir süreçten geçtiklerini söyledi.
Foi possível que Portugal saísse do procedimento por déficit excessivo com uma política distinta.
Portekiz aşırı bütçe açığı prosedüründen farklı bir politikayla çıkabildi.
Uma política que foi, durante bastantes meses, eh, denegrida, quer eh, em direção ao governo, mas eh, também prejudicando a imagem de Portugal.
Aylar boyunca karalanan bir politikaydı. Hem hükümeti hedef aldı hem de Portekiz'in imajını zedeledi. Euro bölgesi Maliye Bakanları Yunanistan için sekiz buçuk milyar euroluk yeni bir kurtarma paketi üzerinde uzlaştı. İspanyol Maliye Bakanı bazı sorunların giderilmesi gerektiğini söyledi.
Si eh, se ve que el gobierno griego toma todas las medidas necesarias para que el proceso acabe en una destributación, entonces, evidentemente, el pago se producirá.
Yunan hükümetinin gerekli tüm önlemleri uyguladığı gözlemlenirse kredinin serbest bırakılacağı çok açık ve net. Yıllardır ekonomik krizle boğuşan Yunanistan yeni kurtarma paketini alabilmek için birçok reform yapmak durumunda kaldı.